Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile nefis bir çorba hazırlıyoruz. Şeyh çorbası yapıyoruz. Şeyh çorbası aslında terbiyeli tavuklu erişte çorbası. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Çorbamız için ilk önce tencereye 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Sıvı yağ koyduktan sonra bir adet tavuk kalçalı budu tencereye yerleştiriyorum ve her iki yönünü mühürleyerek pişiriyorum. Daha doğrusu renk değiştirinceye kadar kızartıyorum. Bu şekilde tavuklarınızı haşladığınızda çok daha lezzetli olacaktır. Her iki yüzeyini çevirerek kızarttıktan sonra üzerine sıcak su ekliyorum ve tuzunu ilave edip haşlıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz yeterli geliyor. Etler yumuşayıncaya kadar, böyle kemikten ayrılacak kıvama gelinceye kadar tavuğu haşlıyorum. Tavuk etimiz çok güzel haşlandı. Bakın, çatal batırarak bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Haşlanan tavuk etini suyun içinden çıkartıp tabağa alıyorum. Ve tavuk etinin deri kısmını alıp etlerini didikliyorum. İnce ince olmasına özen gösterelim bu aşamada. Evet, tavuk etimiz hazır. Terbiyesini hazırlıyorum. Terbiyesi için 2 su bardağı yoğurt kullanıyorum. Üzerine 1 yumurta ve 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Çırpıcı yardımı ile pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırparak karıştırıyorum. Artık çorbayı pişirme işlemine geçiyorum. 5 su bardağı tavuk suyu var şu an tenceremde. Tavuk suyu kaynarken üzerine 1 su bardağı erişte ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Erişte ile birlikte tavuk etlerini de ekliyorum. Birlikte erişteler yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Erişteler yumuşayıncaya kadar piştiler. Pişip pişmediğini kontrol ettim. Yeterince eriştelerimiz yumuşadıktan sonra artık terbiyesini veriyorum. Terbiyesini tencereye koymadan önce birkaç kepçe çorbanın suyundan alıyorum ve ılınmasını sağlıyorum. Yoğurdu iyice ılık kıvama getiriyorum. Bu da önemli bir nokta. Bu aşamayı yapmaz isek eğer kesilecektir çorbamız. Kesilmeden güzel bir çorba hazırlamak için yoğurdumuza bu şekilde bolca suyundan alalım ve ılık kıvama getirelim. Yoğurdun içine suyu koyduğumuzda da iyice karıştırmayı ihmal etmeyelim. Artık hemen çorbama ekledim terbiyeyi ve şimdi kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum.
Bu aşamada tuzunu kontrol etmenizi öneririm. Eğer ki size tuzu az geldiyse ilave edebilirsiniz. Ben ekstra tuz eklemek istemiyorum. Tuzu bizim için artık yeterli. Su miktarı da öyle. Bu aşamadan sonra kıvamı çok koyu geldiyse sıcak su ilavesinde bulunabilirsiniz. Şimdi kaynamasını bekliyorum çorbanın ve yavaş yavaş artık kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kaynaması özleşmesi için yeterli gelecektir. Bir miktar sıcak su ilave ediyorum kıvamını ayarlamak için bakın. Ve 5 dakika kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra kenara alıyorum. Üzerinin yağını hazırlıyorum. Üzeri için bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Erimiş olan tereyağına 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tepeleme kuru nane ekliyorum. Çorbamızın sosu bu şekilde hazır. Pişmiş olan çorbamıza sosunu koyuyorum. Tereyağının üzerine koyuyorum. Bakın, mis kokulu, tereyağlı, tavuklu erişte çorbası terbiyeli güzel bir çorba oluyor. Şeyh çorbası olarak da söyleniyor. Fakat lezzeti şahane, enfes bir çorba. Kıvamını görüyorsunuz. Çok lezzetli, güzel bir çorba oldu. Şimdi sizler için kaseye alıp son halinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Terbiyeli tavuklu erişte çorbası hazırladık. Bugün sizler ile birlikte söylediğim gibi şeyh çorbası olarak da biliniyor. Bu güzel lezzetli çorba çok doyurucu, nefis bir çorba oluyor. Yaz kış çorbadan vazgeçemeyenler için güzel bir çorba. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.